Merhaba. Dünyada her yedi kişiden birinin bir engelle yaşadığını yeni öğrendim. Sayı biraz bana fazla gibi geldi ama düşününce böyle kendi hayatımı pek çok engelli insanla aslında anım olduğunu fark ettim. Akrabalardan, komşulardan, mahalleliden, köylüden. Küçüklüğümde köye gittiğimde mesela iki tane vardı engelli. Bu ikisinden bir tanesi çok mülayim, çok sessiz, çok utangaç. Çok sevilirdi o yüzden de herkes tarafından. Bir diğeri biraz hırçındı. Büyüklerimiz ona pek yaklaşmamamızı tembihlerdi bize. Sonra büyüdüğüm zamanlarda yine köye gittiğimde fark ettim ki aslında o hırçın olan kişi de gerçekte öyle değildi. Küçük hediyelerle çok mutlu olurdu. Birlikte sohbet etmekten çok keyif alırdı. Onu hırçınlığı aslında köylülerin onunla dalga geçmesindenmiş. Köylüler onu kızdırıp, kızdırdığında ondan küfür yemeyi sevdikleri için ona o şekilde yaklaşırlardı. Ama <clears throat> dediğim gibi büyüdükten sonra fark ettim ki aslında son derece mülayim. Ayrıca bir başka yönü daha vardı. Müzik duygusu gelişmişti. Çok iyi bir ritim şeyi vardı, kabiliyeti. Düğünlerde, davul zurnalı düğünlerde davulu sürekli o çalardı. Ne kızım benim? Tatlı kızım. Gel bakayım kucağıma. Gel, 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 gel. Hadi beraber anlatalım biraz da, olur mu? Olur mu tatlı kızım? Biraz beraber mi anlatalım? Sonra şehirde oturduğumuz mahallede bir komşumuz vardı. Bir gün halı sahada oğlumla top oynarken babası gezdirirdi onu. Hem yürüme hem zihinsel engelliydi. Ee, baktım sağ kenarından bize bakıyorlar. Aldım hemen içeriye onu babasıyla birlikte. Topu koydum önüne. Topa her vurduğunda müthiş keyif aldı. Kahkahalar atıyordu. Ben topu alıp geliyordum. Önüne koyuyordum. O topa vurup keyifle böyle gülmeye başlıyordu. Müthiş keyif alıyordu. Kahkaha atıyordu. Tatlı kızım benim. Muhtemelen onun da hayatında geçirdiği en özel, en güzel günlerden biriydi bu. Kısacası hepimizin hayatının bir evresinde engelli insanlarımızla birlikteyiz. Ee, bizim de görevimiz insan olarak onlara fazladan bir engel daha çıkarmamak belki. Bugünkü kitaplarımda her ikisinde de konu engelli insanlar. Birinci kitabım Sharon Draper'ın İçimdeki Müzik adlı kitabı.
Burada on bir yaşında Melody isimli bir kızımız var. Hem yürüme hem konuşma engelli. Kendisini hiçbir şekilde ifade edemediği için okuma yazmayı öğrendikten sonra buna bir bilgisayar alınıyor. Bu bilgisayar vasıtasıyla artık insanlara iletişime geçmeye başlıyor ve derdini anlatmaya başlıyor. Daha sonra da okulda bunun ne kadar zeki olduğu ortaya çıkıyor. Kendini ifade etmeye başladığı zaman. Ee, çok yalın bir dille anlatılmış. Anlatımı Melody'nin kendi ağzından dinliyoruz. Şurada bir bölüm var, onu da okumak istiyorum size. Sanırım değişik şekillerde en çok sorulan soru şu. Neyin var? İnsanlar sık sık hasta olup olmadığımı ya da acı çekip çekmediğimi ya da durumumun düzelip düzelmeyeceğini merak ediyorlar. Bu yüzden iki cevap hazırladım. Bir tanesi kibar ama bir anlamda oldukça uzun. Diğeri ise biraz daha zekice. Gerçekten ilgilenerek soranlara bir tuşa basıp şöyle diyorum. Spastik ikili kuadriplejim var. Beyin felci olarak da biliniyor. Zihnimi değil, yalnızca vücudumu kısıtlayan bir şey. Bence son cümlem gayet de havalı duruyor. Claire ve Molly gibi insanlar için de şöyle diyorum ki bunlar sınıfın yaramaz kızları. Neyin var diye sorulduğunda hep, hepimizin engelleri var. Sizinki nedir? Dediğim gibi yalın, güzel bir dil var. Ajitasyon yapmıyor, daha da önemlisi. Anlatırken hatta bazı yerleri kendi ağzından anlatırken e, komik bile anlatmaya çalışmış. O yüzden güzel bir kitap. İkinci kitabımız Daniel Keyes'in Algernon'a Çiçekler. Burada da <clears throat> Charlie isimli bir şahıs var. Charlie bir e, zihinsel özürlü, bir engelli. Bir fırında çalışıyor. Fakat hep istediği şey normal insanlar gibi zeki olmak. Onlar gibi konuşabilmek, akıllı olmak kısacası. Ve bunun için de bilim insanlarının yaptığı bir deneye gönüllü olarak katılıyor. Kendisine yapılan bir iğneyle, yani kendini kobay olarak kullandırtıyor. Yapılan bir iğneyle zekasının gelişimini takip edilmesini kabul ediyor. Gerçekten de yapılan iğnelerden sonra Charlie yavaş yavaş zeka seviyesi yükselen bir insan olmaya başlıyor. Hatta zeka seviyesi normal insanlardan bile daha yukarı çıkıyor. Ondan sonrası tabii tahmin edilenden farklı. Çok güzel bir kitap bu da. Yine burada da Charlie'nin ağzından dinliyoruz hikayeyi, kendi ağzından. Oldukça keyifli bir anlatım ve e, hikayenin devamı da güzel. Tavsiye ediyorum. Gelelim müzik bölümümüze. Bugünkü şarkımız Ahmet Kaya'dan Karanlıkta isimli şarkısı.
Akşam olur karanlıklar çökende, devriyeler adım adım gezende. Akşam olur karanlıklar çökende, devriyeler adım adım gezende. Kar kaplamış solmuş güller görende, sarılıp dallarına öpesim gelir. Kar kaplamış solmuş güller görende, sarılıp dallarına öpesim gelir. Sanki gökten kar yerine kan yağıyor, kar altında üşümüş bir çocuk ağlıyor. Sanki gökten kar yerine kan yağıyor, kar altında üşümüş bir çocuk ağlıyor. Yaşlı gözleriyle bana bakıyor, akan gözyaşını içesim gelir. Yaşlı gözleriyle bana bakıyor, akan gözyaşını içesim gelir.
İşte böyle karanlıklar içinde devriyeler adım adım gezende. İşte böyle karanlıklar içinde devriyeler adım adım gezende. Kar kaplamış solmuş güller görende, sarılıp dallarına öpesim gelir. Yar uykuda ben yine penceremde, doğacak güneşi göresim gelir. Yar uykuda ben yine penceremde, doğacak güneşi göresim gelir. Hoşça kalın.